Size bir hile göstereceğim. Bu hile Toca Boca'da bayağı güzel bir hile. Şimdi şöyle yapıyorlar bak. Bir tane insan alın, evinize girin. Bir yere gidin. Bir yere gidin. Odanıza falan filan vesaire. Böyle yapın. Sonra bunu böyle buna öbür kişiye dur olmadı. Şöyle şunu sürükleyin. Bas. Sonra buraya atın. Biraz bekleyin bekleyin. Bakın eline. Eline bakın. <laughs> Eline bakın. Herhalde arkadaşlar olmuyor bu arada. Niye olmuyor? Şu kadar birbirine elim böyle olması lazım. Ama bu bakın böyle duruyor ya. Böyle. Buna doğru. Bekle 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 bekle. Bakın. Tutuyor. <laughs> Çak bir beşlik. <laughs> Ama yapamıyorum ben. Ben olmuyor. Benimki olmuyor. Tut şunu 2 dakika. Benimki olmuyor. Arkadaşlar bu arada niye olmuyor? Niye olmuyor? Sen niye olmuyor? Dur elleri tam birbirine değdirdim. Ya hayır hayır. Bunu yapmam gerek. Bunu yapmam gerek. Bunu yapmam gerek. Çünkü TikTok'ta gördüm az önce. Hemen video çekmem lazım dedim. Biraz bekleyelim. Sonra yavaşça şuraya atalım. Bir şey olmaz. Bekle bekle bekle. Ya sen böyle olmayacaksın. Herhalde büyük birisine yapacağız. Bir dakika. Şu eline bir şey tut sen. Sonra düzeliyor zaten. Büyük kişi olması lazım. Arkadaşlar yine dönmüyor. Neyse. Şu kişiyi alalım örnek. Ha bak tam hizasında yaptım. Çok güzel oldu. Sen gibisi inan bana. Sana kapı çıkar zaman. Olurum seninle tas taban. Bu gece yalnız olmamam gerek. Lan bıktım, böyle olmayacak. Senin elin böyle olmayacak, anladın mı lan? Bu gece yalnız olmamam gerek. Şimdi bunu yapacağız. İkisi de el ele tutuşmuş. Sana tutalım. Ya sinir krizi geçireceğim burada. Sen değil, bu tutacak. Tamam. Şu an arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Bak! <laughs> Olmadı ya. Ama bakın. Şu ele bakar mısınız? Ya da bu telefon mu olmadı? Ne oldu anlamadım. Bekleyin. Başka bir telefon alalım. Bu telefon benim değil bu arada. Siz bir yine tutuşun ele. Allah'ım lütfen biraz bekle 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 bekle. At şuraya, bekle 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 bekle. Lan! Bu sefer de buraya doğru yaptı. O zaman arkadaşlar şov geliyor. Olurum seninle taslaman. Bu gece yalnız. Arkadaşlar hile yalanmış. Ama şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu. İlk önce biraz sesini açayım. Ben konuşmayacağım. Şimdi arkadaşlar videoyu göstereceğim Toca Boca'da. Çok güzel. Şimdi gösteriyorum TikTok'tan. Bir dakika, bu değil.
Kafası leziz, yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü
Gördünüz mü? Hatta bir daha deniyorum arkadaşlar. Bir daha. Gerçekten bundan bıktım. Artık usandım. Büyük birisini çağırdım. Böyle balık gibi bir şey. Acaba yok. Böyle olmayacak. Şöyle yapalım. Heh. Ben yaptım bu arada. <laughs> Biraz bekle. Ya hayır. Şununla aynı elini tutma. Bu ne? Bu ne biçim bir şey ya? Olmuyor. Olmuyor. El ele tutuşmuyorlar arkadaşlar. Bu kesinlikle ama kesinlikle Toca Boca'da yanlış bir şey. Ama kız nasıl yaptı ya? Şunu atayım. Birisine vereyim. Sen de şunu çiyak. Yürüyor. Bu arkadaşlar burada yakında bir Toca Boca dizisi yapacağız. Ben şimdiden size tanıtayım bunları. Şimdiden. Birincisi bu. İsmi Sude. Anne. Anne bu arada. Kız Emily. Yaş 4.
Üçüncü Nikolas. Yaş 5. Dördüncü neydi? Meryem. Yaş 50. Beşinci abla. İsim Leyla. Yaş 15. Altıncı baba. Bakın baba, abla, temizlikçi, kız çocuklar, anne, abla var. Ay bir de abi var. Abinin ismi de bu arada neydi? Abinin ismi de Alex. Yaş 20, yaş abi nerede? Lan abi nerede? Buraya bakmamışım. Abim isim Alex, yaş 19. Biz böyle tatlı bir aileyiz. Bu arada bunun böyle kendi odası. Bir de arkadaşlar bu bebek benim değil. Ben bunu yanlışlıkla buraya almışım. Bebek Ali. Yaş 1. <laughs> Zaten yaş 1 olur ya. Köpek de var. Buraya saklanmıştı ilk başta. Saklanmıştı. Lan o kurdele niye oraya gitti? <laughs> Köpek Leo. Yaş 5. Bu kadar tatlı bir aile. Bu arada mutfak yok. Maalesef. Sığmadı o da. Birleşik yapamıyorum. Birkaç gün sonra dizi geliyor. Nı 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 nı. Da da. Da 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 da. Kaç aile? 7 kişi burada. Şu an burada 7 kişi var. Yani 7 kişi aileyiz. Şu da sayılır. Bunlar hariç bu da sayılır. Birkaç gün sonra dizi geliyor. Birkaç gün sonra dizi geliyor. La. Yeah. Oh. Oh yeah. La la la.
Ya. Şöyle bir düzgün olmayacağız. Yıldızlara bak. Biz küçüktük. Lan! Alabilir miyim? Yeah, birkaç gün sonra dizi geliyor. Yaşasın. Birkaç gün sonra dizi geliyor. Birkaç gün sonra. Birkaç gün sonra dizi geliyor. Yeah. Dizi geliyor. Dizi geliyor. Dizi geliyor. Oh yeah. Dizi geliyor. Dizi geliyor. Dizi geliyor. Oh yeah. <laughs> Ama arkadaşlar Toca Boca'daki hile olmadı. Yani nasıl diyeyim? Ama ben size bir şey yazacağım. Lan! Neyse ki yapalım. Abone. Ne. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey diyebilir miyim? Bir tane bir videom var benim. Kuş oldum uçtum gökyüzüne diye bir video vardı. Onlardan birinde yorumlarda dünyanın en kötü hesabı diyen bir tane takipçi mi bilmiyorum. Ama dünyanın en kötü hesabı dedim. Vallahi buna acayip üzüldüm. Ve yorumu sildim. Bu arada eğer o da YouTuber'sa, eğer o YouTuber'sa şöyle diyeceğim sana. O diyen erkek mi kız mı bilmiyorum. O sensin eğer YouTuber'san. Eğer YouTuber değilsen de dünyanın en kötü kişisisin. Bunu benden söyleyeyim. Bunu dediğim için özür dilerim. Ama bana benim kanalıma böyle bir şey diyemezsin. Görüşürüz. Ay. Lan görüşürüz işte. Bu arada diyen kişi sensin o eğer YouTuber'san. Hiç sevmedim. Görüşürüz. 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 Ay görüşürüz. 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 Görüşürüz.
El kapanıyor diyemeyeceğim ama şu şekilde yapacağım. Bir dakika. Şu şekilde yapacağım. El kapanıyor. El kapanıyor. Video bitiyor. Ve bitiyor. El kapandı, el kapandı, el kapandı. Böyle siyah el olmaz. Ama video kapandı.